Müfettiş, General Tullius tarafından isyanın devam ettiği Skyrim'e gönderilmişti. Rifnar adındaki küçük bir kasabaya yerleşti. Rifnar'da uzun yıllardır yaşayan, kendilerine has Nordlar diyen kasaba sakinleriyle çok geçmeden içli dışlı olmuştu. Kasabanın yarlı olan eski ve saygın savaşçı Ulfgar, onu kanatları altına aldı ve Nordların yaşam yollarını ona gösterdi. Rifnar, Skyrim'in kalbinde yer alan küçük bir kasabaydı. Yoğun ormanlar ve karla kaplı dağlarla çevriliydi ve havası çam kokuyordu. Kasaba sık bir ormanın yanı başında inşa edilmişti. Müfettiş kasabada yürürken ejderhalar hakkında bir takım laflar duyuyordu ancak duyduğu her sözü ince eleyip sık dokuyan müfettiş, bunların birer halk efsanesi olduğuna inanmayı tercih ediyordu. Her şeyden çok dikkatini çeken başka bir gizem vardı. Dwemerler. Bu eski kayıp halkın dilleri üzerine çalışmalar yapmayı kendine uğraş edinmişti. Hemen hemen bütün günü Jarl'ın kütüphanesindeki eski ciltler ve yazıtlar üzerine çalışmakla geçiyordu. Ancak bir gece yine kütüphanedeki şöminenin ışığında okurken odada garip bir varlık hissetti. Ayağa kalktı ve bir hayalet vardı karşısında. Korkmaktan çok derin bir merakla bu eteral sureti inceledi. Hayalet derin ve uğultulu sesiyle ona Rifnar'ı yok etmek için gelmekte olan ejderhalardan bahsediyordu ama sesi anlaşılamayacak kadar derinden geliyordu. Müfettiş nihayet ejderhaların Rifnar'ın yanı sıra tüm Skyrim ve hatta Tamriel'i yok etmek için geldiklerini anladı. Şaşkındı. Hayaletlere, ejderhalara hayatı boyunca hiç inanmamıştı. Bunların çocukları uyutmak için anlatılan masallar olduğunu sanmıştı ama artık araştırması için başka bir merak konusuyla karşı karşıyaydı. Gerçeği bulmak, ejderhaların sırlarını ortaya çıkarmak ve onları yenmenin yolunu öğrenmek için yola çıktı. Dwemer kalıntılarının derinliklerine daldı, cevaplar aradı ve orada yerin derinliklerinde, yeryüzünün ışığından nasibini almamış bir dehlizde ejderhaları yok etmenin anahtarını bulduğunu sandı. Güçlü silahlar ve büyüler yapmanın yollarını antik Dwemerlerin nasıl icat ettiklerine tanık oldu. Bu dünyaya ait olamayacağına inandığı bir takım cihazlar buldu. Sanki büyü ve mekaniğin birleşimiydi bunlar. Bazıları silah şeklindeyken bazıları anlamsız bir takım objelerdi. Müfettişten uzun yıllar herhangi bir rapor alamayan imperiyaller, onun General Tullius'a sadakatinin kalmadığını düşünmüş olacaklar ki Rifnar'a casuslar yollamışlardı. Müfettiş, Rifnar'ın Nordlarına olan sevgisiyle imparatorluğa olan görevi arasında sıkışıp kalmıştı. Ve sonra kaderin o günü geldi çattı ve gökyüzünde kanatlar belirdi.
Ejderhalar geri dönmüştü. Nereden gelmişlerdi kimse bilmiyordu. Ama bilinen bir şey vardı ki durdurulmaları gerekiyordu. Rifnar ve tüm Skyrim ateş ve buz ile yıkıma uğrayacaktı. Müfettiş Nordlarla birlikte savaştı ve yeni öğrendiği Dwemer silahları ile büyük bir etki yarattı. Ejderhalar yok olmuşa benzemiyordu. Ama en azından hayatta kalmak ve plan yapabilmek için süre kazanmışlardı. Yola çıktığında belki sadece bir müfettişti. Ancak artık Skyrim kahramanı, koruyucusu ve dostu olmuştu. Skyrimliler ona Norvinsel dediler. Yani Kuzeyin Dostu.